Herkese selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi kesin videoya girdim ya. Yok, yenilmem. <laughs> Uzundur bende ne gelmiyordu? Atik gelmiyordu. İşte karşınızda Atik. Neden peki Atik yani? Şimdi nasıl gelişti? Yeni yamadan sonra ben otomaton Atik oynamak hiç istemiyordum. Çünkü hani e, otomaton birazcık nerf yedi ya. Dedim ki demek ki bunun şeyi bu kadarmış. Bunun daha cıvkını çıkarmamam gerekiyor. Ama bu oyunun başında şansa bana bildiğiniz iki tane Nocturne attı. Ben daha çok early'de, yani ikinin üçünde veya dördünde ben iki level Nocturne'la oynuyordum. Ve üstüne üstlük işte yaşayan ocak geldi şimdi ve oyunculara karşı dokuz çatışmanın ardından bir yadigar eşya örsü kazanırsın. Hemen aldım. İlk başta Ölümün isyanı geldi. Sonraki dokuz tur sonra da kılçık geldi. Sonraki diğerinde de taç giyme töreni geldi. O şimdi o zamanlar Kog'Maw'ım yoktu, T F vardı. O yüzden T F'ye verdim. Bir de şimdi hani bu bekçi furyamız var ya, hararetli darbeleri aldım. Gerçekten bu bizim için çok iyi. Bekçileri daha kolay eritmemize e, sa- olanak sağlayacak bir şey olduğu için onu almak istedim. Bakın çok da güzel işe yarıyor. Bekçilerden ziyade çok güzel back ve frontu da eritebiliyoruz. Şu an gördüğünüz üzere mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Böyle eski bir dostumu yolda görmüşüm de oynuyormuşum gibi. Şimdi sadece seviye alıp Ambessa koymaya bakacağız. Çok da rahat seviye alırız ama lobiye bakın şimdi. Daha benim açılmama var. Bekçi, Asi, büyücü, büyücü, Atik beni blokluyor. Asi, keskin nişancı. Evet. Buradan benim gözyaşını almam lazım. Birazcık e, az da olsa Ambessa'nın da itemlerini toplamaya çalışıyorum. İşte Titan'ın Azmi'dir. Şimdi Adaletin Eli de yapacağız. Tek şey Ambessa'nın gelmesini beklemek. Hı. Şimdilik itemleri hatta kime vereyim ya? Yani kime versem? Taşıması için yani aslında. Şurada bir Adaletin Eli yapalım. Titan'ımız var, Adaletin Eli var. Umarım Gagalarda da bir tek kılıç düşer de kana susamış ya da sterak yapabiliriz. İki kılıç düşerse ne ala. Yani Kog'Maw çok vuruyor mu ya? T F daha çok vuruyor gibi. T F'yi biraz bufflayalım mı bu maç? Onu denemek istiyorum. Bir tane bence Nashor'ın dişi yapabiliriz T F'ye.
T F güzel vuruyor çünkü. Hatta yorumlarda da bir tane arkadaşımız demişti. Yani Atik amblemi geldiğinde T F'yi çıkarmak, ay Akali'yi çıkarmak yerine T F'yi kullan. Gerçekten çok işe yarıyor ve çok güçlü demişti. Birazcık T F buff oynayalım. Hatta Adalet'in elinde şimdilik ona verelim. Ambessa geldiğinde itemleri değiştiririz duruma göre. Yok. Hayır. Hayır. Bu güzel olabilir. Ama katledilmiyor ki işte, sıkıntı o. Yok. Yok. Bunu isterim. Seviye alsam koyacak bir şeyim yok. O yüzden seviye almıyorum. Biz normalde şu an seviye yediyiz bu arada. Millet hani sekize falan çıktı ama o yüzden de aslında birazcık kazanıyoruz. Hani millet güçlendi. Ah, bu bir tane Ambessa bulmuş. Bu bulamamış. İşte adam altı levelde Ambessa bulmuş. Korktuğum bu. Neyse, bize bir levelde olsa Ambessa kafi ya. Gerçekten. Bir levelcik de olsa canımız da iyi. Bence bulabileceğimizi düşünüyorum ben. Şimdi bu yakma etkisini bunlarda görmek istiyorum. Çünkü bilerek onu aldım. Hararetli darbeleri aldım. Mundo'yu falan biliyorsunuz çok fazla can yeniliyor. Çok güzel. Harika oldu ya. Güzel. Mük. Mükemmel. Sevdim. Sevdim bunu. Bu arkadaşımız ne çıkıyor? üç alazışık, beş bekçi. Ben sabah onunla bir tane öyle maç attım. beşinci oldum ya. Beni gene Zümrüt dörde <laughs> düşürdü. Yani ben resmen asansör misali. İn çık, in çık, in çık, in çık. Teşekkür ederiz. Buyurun efendim. Hemen Titanımızın azmini koyalım. Aynen, kana susamış ve Sterak. Sterak'ı yapamayız çünkü buraya şey yaptık. Neşen dişi yaptık ama sıkıntı değil. Ee, bir tane kılıç düşse kafi, sonrasına bakarız. Hatta iki kılıç düşse gecenin kıyısı bile yaparım. Ama düş... O, o abi Ambessa attı. Yuh.
Bana bağlılık yemini etseydin böyle olmaz.
Öyle olmazdı. Hmm. İtemler konusunda biraz kötü olduk. Ne yapacağız? Zortladık. Zort olduk.
Kogi'yi alalım yine. Seviye almaya devam. Yine Scar'da alacağım çünkü bekçi falan çıkan çok ya arkadaşlar. Bloklamak bloklamak olsun. Şimdi ne yapabiliriz? Sökücümüzden alalım. Bunu Ambessa'ya versek nasıl olur? Kötü olur mu? Sanmıyorum ya. Bence okey olur. En azından daha iyi bir item gelene kadar şurada falan. Şimdi burada büyük ihtimalle biz biraz tanki itemler. Sana Guinsoo yapalım. Gargoyle çok güzel. Ee, bizim arkadaş ölmüş. <laughs> Gargoyle'ı veremeden. Aa, uzun süreden sonra ilk defa öldük mü? Vallahi yenildik. Yakındı. Ah, ah. Oh. Çok yakındı. Bu arkadaş ne çıkıyor? Altı bekçi üç alışık. Abo. Yalnız bu arada şey <laughs> güzel kurtardılar. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bunun itemini buna, bunun itemini de buna vermek istiyorum. Aslında yani Kogi'ye vermek istiyorum Nashor'ın dişini. Ama bir şey söyleyeceğim. İkisi de iyi oldu. <laughs> Hani ikisinde de bir item var ya, şimdi şey yaptılar böyle. Yardımlaştılar. Neyse o item işini halledeceğim. Şu arkanın da karışıklığı rezil rüsva ötesi. Şimdi e, bence yavaş yavaş yenileceğimiz yerler geliyor. Ben size şimdiden söyleyeyim. Millet çok güçlendi. Biz hala yani frontumuz kağıt gibi. Ambessa hala bir level. Gerçi gene o bir level olmasına rağmen çok iyi dayanıyor. Yok be. Aa, Onami var ya bizi öldürecek. Su fışkırtıyor. Ay çok yakında. Çok özlemişim Atik oynamayı. Yani böyle duygularım çok tarifsiz. Eski günleri hatırladım. <laughs> Bir de eğer şimdi bize bir tane daha yadigar eşya gelecek ya, oradan böyle bombardıman mıydı o gelirse, ya da şey uzak yay var ya, o gelirse var ya, üf üf. Seviye aldık, iki gol tarasak ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Ne koyacağız? Yani böyle bir şey yapalım hadi, frontumuz olsun.
Kaçmalıydın.
Şu an aramam ne kadar mantıklı? Çok mantıklı. Bizim Ambessa'ya ihtiyacımız var ama Ambessa gelmiyor. Sevika falan geliyor. Sevika alsak mı ya? Yani.
Beni yüzüstü bırakma.
Hmm, bir işe yaramaz. Yani item de veremeyiz adam akıllı. Neyse. dokuza mı basmış bu? Yuh. Gerçi biz de dokuzuz. Evet. He, kestik. Mi? Kestik kestik. Aynen. Ya şu ikisinin bir tane itemi olması çok iyi değil mi? <laughs> İkisi de iyi iş yapıyor. Wow, buradan ne istiyorum? Hmm, Ne kalırsa ama şu LeBlanc ya da Heim'deki bir şey kalırsa çok memnun olurum. En azından Mundo'ya veririm diyecektim. Ee, şey gelene kadar. Morde gelene kadar diyecektim. Kaldı mı? Kalmadı. Ay, Sevika'yı alalım. Scar'a verelim. Ne geldi? He, doğru. Oo. Mm-mm. Bu güzel olabilir. Mm-mm. Ne yapacağım? Bunu şeye vereceğim.
Bizden de kahraman olur mu?
Uf, bu olur. Çok iyi olur. Yerim. Çok da isterim. Şansı yok ya. Elendi mi? Oy. <laughs> Çocuğu eledik. Kog'Maw da üçlenecekmiş ha. Kog'Maw'ları da alalım. Ee, görüşürüz kanki. Şimdi şunu çıkardık. Anima, Gargoyle, Kararlı. Akali'ye belki. Aynen. Bu da Akali'ye. Ne aratıyorum bilmiyorum. Bunu aratıyordum. <laughs>
Mezarların önünde diz çökecek.
B C'yi de satabiliriz. Tamam. otuz dört gold'dayız. İyi. dört gold daha arayalım mı? Ha. Bence çok kafi şu an. Oğlum daha şey başlamadan, maç başlamadan şey vurmaya başlıyor. Çok saçma. <laughs> Bir kere havaya kaldırsan kafi. Önümüzü açarsın Viktor. Aynen. Çok özlemişim. Şuna bak. Lobideki doksan iki canım benden en aşağı otuz beş can.
Victor kaç vurmuş? beş yüz altmış üç mü? Rezilsin Victor. Gerçekten. Neyse, stun'ın yeter. Şimdi deney, otomaton, keskin nişancılar elenmiş. yedi A C, o iki A C arda arda. Diplomat ve altı bekçi, üç alız ışık da burada var. Ben böyle atik oynadığımda böyle ilk viral olan videom aklıma geliyor. <laughs> Çok duygusal. Mavi güçlendirme işimize yaramaz. Kararlı yürek yeniden işleyicimiz var ya. Yeniden işleyelim. Hatta şu ikisini yeniden işleyelim. Daha bok gibi geldi. Daha ne kadar kötü gelebilirdi. Senin bana kaç? kırk. Senin bana kaç? yetmiş beş. Ah, sen başla. <laughs> Seviye aldığımızda kimi koyacağız? Alazışık belki. Ezici gene morda falan koyarız. Yani Mundo'nun artık şeyi geçti. Onun dışında keskin nişancı belki Kate gelirse Kate kola- koyarız. Yani şu an zaten canımız çok iyi. Paramız da iyi. Yani alıp ekonomiyi bozmaya gerek yok. Buna yenildik mi? Yok. Scar çok iyi dayandı ya. Scar'ı aslında üçleyebilirsek iyi de şu bekçi oynayanlar falan olduğu için Ambessa da güzel vuruyormuş bu arada. Ambessa'da bunlar kalabilir. İki gol şans araması. Seviye alabilirim ama koyacak bir şeyim yok. Ya T F'leri toplamadık. Şu an T F'leri toplamak çok gereksiz. Bu B C tutuyor mu? Tutmuyor. Bu hayır. Bu tamam. B C'yi de salabiliriz. Sonra seviye iki gol tarama. Morde geldi. Tamam. Bir sonraki oyun. <laughs> Değişiklik olsun dedim yani. Sadece morda olduğu için. Onun yerine başka bir şey konulabilir mi? Tabii ki de. Abi çok saçma. Daha round başlamadan vuruyor. Haksız rekabet var burada. <laughs> Morda gider ayak güzel çekti onları. İşimize de yarar. Aa de- dedim ki be Victor niye öyle oldu? Biz havaya uçtuk. Onun Victor'uymuş. Aa, uzundur yenilmemiştim. Bu kaç? Bu kimi yendi acaba? Hmm, değişik şeyler oluyor. Burada bir şey kaldı yerde. Hmm, ne yapacağız? Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ikisi birbiriyle oynadığında ya da biri benim botumla diğeri diğerinin botuyla oynadığında otomatikman herhalde ben birinci olacağım. Ama o Victor işi bozdu ha. Sattı mı Victor'u? Aa, Victor'u çıkardı. Bunda Victor var mı bilmiyorum. Ben bunda yenil, yenilirsem bile en azından diğeri biri birini eleyeceği için. Peki bu T F T Metacomp kimle oynuyor? Botuyla. Bakalım.
Viktor herhalde ulti atamadan ölecek bu gidişle. Son saniye ama çok bir etkisi olmaz. Kurtarır mı? Çok yakın ya. Diğeri de yendi mi? Vay anasını. Neler oluyor? Ne alalım? Deney. Yok. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Alabileceğim en mantıklı şey yay.
Uyarı. Hızlanalım.
Şey de güçleniyor böyle. Şunun yerini değiştireceğim. Bir şey merak ettim. Yok, aynen. Bakayım istediğim oldu mu? Peki Zoriviten kimle oynuyor? Onun botuyla oynuyor. Tamam. İstediğimi yapabildim mi acaba diye merak içinde bakıyorum. Aynen yaptım. Mı? Yaptım yaptım. Ah! Yaptım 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 yaptım. Ah! Ya şaka mı yapıyorsun sen ya? Bu gitti, T F T Metokop kaldı. Ay Akali üçlense işimize yaramaz. Bu saatte üçe üçlenmemiş. Ya şunlara bakın ya. Bunu yenemiyoruz. Çok saçma. Şöyle bir şey yapacağım. Bir kere yensek zaten oyun bitecek. Onun da Victor'u var. Sıkıntı o ya. Bir de onun ilk Victor'u U atıyor. Bizimkisi atamıyor. Sıkıntı o. Aynen. İlk onunki attığı için biz kaybediyoruz. Yok. Bir düzenleme çekmemiz lazım. Bu ne oynuyor? Dört diplomat, bir makine elçi, dört büyücü. Büyücü amblemi var mı? Yok. Aha. Bakalım ne olacak. Bizim Victor'un biraz daha yaşaması lazım ya.
Akademiye girmek hayalimdi. Bu hayale layık olacağım.
Oğlum bir tane şey gelmedi ya.
Kesenin ağzı
Şimdi. Şimdiki. Scar üç bir şey ifade etmez. Bakalım. Onun ilk Viktor'u ulti atıyor ya, o yüzden çok sıkıntı ya. Bizimkisi mi attı? Of, Viktor ulti atamadan öldü bu sefer de. Gerizekalı Viktor, o kadar şey verdim sana ya. Bir kere yenmeme bakar Allah aşkına ya. Şükür. Biraz bekleyeceğim. Yaptığım değişiklik işe yaradı mı bilmiyorum ama adam gereksiz bir güçlü. Yalnız biz Viktor'a o kadar item verdik. Bak Allah'ım ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. İlk bizim Viktor ulti atsa var ya. Neyse. G G. Gene Atik'le oynadığımız güzel bir maçtı. Uzun süreden sonra Atik'le kazanmak da beni mutlu etti açıkçası.